İzleyiciler, Parasal'ın bu bölümünde Türkiye'deki tıbbi atık pazarını değerlendireceğiz. Tıbbi atıklardan yeni virüs oluşabilir mi? Kullandığımız maskeler, eldivenler nerede imha ediliyor? Kimler bu süreçten sorumlu diye soracağım. Salgın döneminde sektöre ne kadarlık bir yatırım yapıldı? Sizlerden de konuyla ilgili birçok e, soru geldi. Hepsini konuğum Erkanlı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Rıza Erkanlı'ya soruyor, soracağım. Ben Nazlı Bolak diyelim ve hemen Parasal'ı başlatalım. Merhaba Rıza Bey.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bu sefer bambaşka bir konu için sizi ağırlıyoruz Parasal'da.
Evet, evet.
iki bin beş yılında faaliyete geçirdiğiniz bir fabrikanız var. Ee, ben de gerçekten açıkça söylemek gerekirse Kovid on dokuzdan sonra evet bu sorular tabii ki de aklımızda oluşuyor.
Evet.
Atık nedir? Tıbbi atık nedir? Maskelerimizi nasıl atmalıyız? Hiç aklıma gelmedi Türkiye'de böyle bir pazara gerçekten bir bütçe ayrıldığı veya da yatırım yapıldı veya da bununla ilgili fabrikaların olduğu. Diyeyim ve söz, sözü size bırakayım. Bu fabrikalarda şu an faaliyetler ne durumda?
Evet.
Atıkla tıbbi atığın aslında arasındaki fark nedir? İsterseniz önce öyle başlayalım.
Aslında çok teşekkür ediyorum bu konu için beni davet ettiğiniz. En sevdiğim işlerden bir tanesi bu, atık. Ee, önemli bir konu. Tabii bizim ana işlerimizden bir tanesi gayrimenkul geliştirme ve öğrenci evleri ama iki bin beşten beri de Türkiye'de bu sektör ilk kurulduğu andan itibaren bu sektöre girmiş bir kuruluşlara sahip bir yapı olarak çok sevdiğimiz ve ilerisi için de çok ciddi yatırımlar yapmayı planladığımız bir sektör. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, atık sektörü aslında Türkiye'de yani iki bin beş senesi sonrası Avrupa Birliği uyum sürecinde ve çevreyle ilgili başlık açık, açıldıktan sonra daha hareketli hale geldi. Ama dünyaya baktığımız zaman atık sektörü aslında çok büyük bir sektör. Çok büyük bir sanayi. Bunun birçok sebebi var. Birincisi, atık aslında bir ham madde. Yani biz bunu çöp olarak da görebiliyoruz ama bu ham maddenin e, önemli bir kaynağıdır aslında dünyada. İkincisi, atık bir enerjidir.
Ne kadar doğru.
Evet.
Aslında plastik nasıl oluşuyor sorusuna direkt cevap veriyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii. Mesela atık aynı zamanda bir enerjidir. Bu çerçevede mesela Avrupa Birliği ülkeleri zaman zaman dünyadan atık ithal eder.
Evet.
Bu insanlar bu konuda biraz şaşırabilirler. Yani Avrupa gibi gelişmiş bir ülke başka ülkelerden atık mı ithal eder? Evet, eder. Bunun üzerine para alır ve bir de bundan enerji elde eder. Şimdi bu aslında atığın e, ticaret, sanayi ve para boyutuyla alakalı bir şey. Hı hı. O açıdan Türkiye için de büyük bir sektör. Ama bundan daha ötesi var atık sektöründe. Çünkü atık sektörü demek aslında geleceğimizle ilgili bir konu. Kendimizle, çocuklarımızla ve çevremizle alakalı bir şey. Yani bu atık sektörünü geliştirdiğimiz zaman gerçekten doğayı daha iyi koruyabiliriz. Ee, insanların sağlığına daha katkı sağlayabiliriz.
Hı hı.
Çünkü eğer bunlar atık yönetimi çerçevesinde bu fabrikalarda ve yönetim şekliyle çalışılmaz ise bu atıklar sonuç itibariyle doğaya e, atılır, bırakılır ve bu da bizim gelecek nesillerimiz için açıkçası büyük sıkıntı e, oluşturur.
Tehlike oluşturur.
Şimdi yapı olarak biraz önce söylediğiniz gibi biz bu sektöre iki bin beş yılından beri girdik ve yapıyoruz.
Şimdi e, tekrarlamak istiyorum. Doğru, yanlış anladıysam düzeltin lütfen.
Evet, evet, evet.
iki bin beş yılında Türkiye'de bu sektör için E, yasal açıklamalar yapılıyor ve o şekilde faaliyete geçiliyor.
Evet. Tabii Avrupa Birliği uyum sürecindeki çevre başlığının açılmasıyla beraber Türkiye'de bir sektör oluşuyor.
Tamam.
Sanayi atıklarıyla ilgili özellikle.
Sonra ardından özellikle şu an herkesin merak ettiği bu e, tıbbi atıklar e, ile ilgili ama sizin şu an Türkiye'de yapmış olduğunuz bir faaliyet yok.
Evet. Yok. Bizim atıklarımız şöyle. Aslında biz grup olarak tamamen sanayi atığına konsantre olduk.
Hı hı.
Aslında atığın birçok türü var. Yani evsel atıklar var, sanayi atıkları var, tıbbi atıklar var, elektronik atıklar var. Ama ana başlıklar olarak baktığımız zaman yani sanayiden çıkan atıklarla yani belediyelerin, ya halkın, insanların oluşturduğu atıkları iki ana e, atık e, sektörü olarak ayırabiliriz.
Hı hı.
Biz bunun sanayi bölümünde olduk. Tehlikeli ve tehlikesiz atıkların geri dönüşümünü, geri kazanımını, atıklardan enerji elde edimini yapan bir kuruluşuz ve atıkları kaynağından bertarafına kadar yönetiyoruz fabrikalarımızda.
İhracat yapıyor musunuz?
Aslında o da şöyle, Türkiye'de biz ilk bu sektöre girdiğimiz zaman iki bin beş yılında Türkiye'de ilk atık ihracatını yapan kuruluşlardan biriyiz biz. Hatta ilkiyiz. Çünkü o zaman çok iyi hatırlıyorum, e, boya çamuru diye bir atığı Türkiye'de bertaraf imkanı olmadığı için biz bunu e, Almanya'daki fabrikaya gönderdik. Onun dışında elektronik atıkları toplayarak bunları Fransa'daki rafinerilere gönderdik. Hatta o dönemde böyle bir medya grubuyla bir sohbet ederken şu cümleyi kullanmıştım. Yani elektronik atıkta e, bertarafı sonucunda ya da geri dönüşümü sonucunda altın çıkar diye. Öyle bir ciddi de bir haber olmuştu. <laughs> Atıkta altın var diye, ama altın gibi çok değerli malzemeler elbette çıkıyor. Şimdi tıbbi atık konusu, bu günümüzün konusu.
Hı hı.
Tabii tıbbi atığı bambaşka bir başlık çerçevesinde ele almamız gerekiyor. Çok hassas bir e, konu. Şimdi tıbbi atık nedir? Bir de onu tartışmamız gerekiyor. Aslında çok basit tanımı şu. Ee, özellikle sağlık tesislerinden tıbbi müdahaleler sonucu oluşmuş atıklara biz tıbbi atık diyoruz. Bu tıbbi atık da aslında kendi içinde üç ana bölüme ayrılıyor. Bir tanesi enfekte yapan atıklar, ikincisi patolojik atıklar, üçüncüsü delici ve kesici atıklar diye üç ana bölüme ayrılıyor.
Hı hı.
Bu enfekte olan atıklar, yani bunlar işte kan ürünleri, insan sıvıları gibi bazı detaylarla ilgili enfekte olan atıklarla alakalı. Patolojik için işte ameliyathanelerden çıkan atıklar olarak değerlendirebiliriz. Diğeri de bu işlemlerde kullanılan delici ve kesici malzemeler. Şimdi burada Türkiye'de bir yönetmelik var. Özellikle tıbbi atıkların kontrolü yönetmeliği.
Evet, onu Sağlık Bakanlığı internet sitesinde biraz okudum.
Evet. Doğru, doğru. Şimdi bu atıklar bu çerçevede yönetilir.
Hı hı.
Ee, tabii diğer atıklara göre farklılıkları şudur. Mesela tıbbi atıklar çok özel e, ayrıştırma ünitelerinde ayrıştırılır. Mesela kırmızı, sızdırmazlığı çok güçlü bir takım e, torbalarda biriktirilir tıbbi atıklar.
Kesici atıklar özel kavanozlarda veya paketlerde, sarı paketlerde biriktirilir. Hiçbir şekilde zarar görmeyecek bir şekilde bir an önce tıbbi atık araçlarına verilir ve hızlı bir şekilde bertarafı sağlanır.
Nereye gidiyor bu araçlar?
Evet, mesela bakın diğer atık türlerine bekletebilirsiniz.
Hı hı.
Geri dönüşüm yaparsınız, geri, e, e, geri kazanım yapabilirsiniz, birçok işlem yapabilirsiniz. Ama tıbbi atıklarda bekleme diye bir şey yok.
E tabii elektronik örneğini verdiniz.
Gibi değil. Çünkü bunlar enfekte edebilir.
Elektronik de bu kıyas. Evet.
E, ne oluyor? Bunlar direkt iki türlü tesise gidiyor. Birincisi e, biraz önce söylediğim gibi yani enfekte yapan atıklar ve patolojik atıklar beraber ise bunlar yakmaya gider. Bunlar yakılır. Bunun belediyelerin bir takım yakma tesislerinde yakılır. Buradan elde edilen küller de nihai depolama, lisanslı depolama alanlarına gömülür. Diğer tür, yani sadece enfekte olmuş bazı atık türleri ise sterilizasyon ünitelerine girer. Sterilizasyon ünitesi aslında yani belli bir basınçta, örneğin üç bar basınçta e, buharla yüz kırk beş derecede bu atıkları mikroptan arındırır, steril eder ve tehlikesiz hale getirir. Bunlar da sonuç itibariyle gömülerek yok edilir. Buradaki hassas nokta şu. Buradaki paketleri geri kazanamazsınız. Poşetleri geri kazanamazsınız. Hızlı bir şekilde imha edilir, herhangi bir yerde bekletilmez ve yok edilir. Enfekte olmaması açısından. Şimdi aslında buradan şuraya geçmek isterim. Şimdi yıllardır Türkiye'de bu yapılıyor. Dikkatle yapılıyor. Fakat özel bir dönemdeyiz. Hiç beklemediğimiz bir olayla karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi bu dönemde hastaneler doğal olarak çok fazla hasta sirkülasyonu olması sebebiyle çok yoğun çalışıyorlar. Normal koşullara göre çok daha fazla atık üretmeye başladılar. Bu çerçevede özellikle hastanelerde bu atıkların yerinde ayrıştırılması ve tıbbi atıkların bertarafı konusunda tıbbi atıklar kontrolü yönetmeliğine çok uygun ve hızlı ve seri bir şekilde aksiyon almak zorundayız. Gerekiyorsa burada kadrolar geliştirilebilir, altyapı geliştirilebilir. Biliyorsunuz büyük hastanelerimiz oldu, şehir hastaneleri ve diğerleri.
Evet.
Bunların atık bölümlerinin de son teknoloji kullanması ve hızlı operasyon yapması gerekiyor. Çünkü e, çok e, bulaşıcı bir hastalıkla karşı karşıyayız. Bu atıkların bir an önce hızlı bir şekilde yok edilmesi gerekiyor.
Yoksa?
Yoksa e, son dönemde görüyoruz çok fazla hasta iyileşiyor ve iyi haberler de alıyoruz.
Hı hı.
Ama tersinde yeni bulaşıcı hastalar rahatlıkla oluşturabiliriz. Şimdi bu işin e, resmi özel durumu. Fakat şimdi hep şöyle konuşuyoruz ya, hani Covid on dokuzdan önce, Covid on dokuzdan sonra.
Evet, biraz öyle oldu.
Evet evet. Şimdi aslında ufak tefek bununla ilgili veriler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ben atık sektöründen de gelen bir insan olarak tabii algılarım belki diğerlerine göre farklı olabiliyor. Bizim sektörümüzdekiler gibi bakabiliyorum. Şimdi eskiden hastaneler tıbbi atık üreticisiydi. Artık tüm insanlık tıbbi atık üreticisi.
Eskiden bu yoktu.
Hepimiz risk izliyorsunuz.
Hepimiz riskiz. Çünkü yani maske artık yasal bir zorunluluk.
Evet.
Maske zaten hastaneden çıkarsa bu bir tıbbi atıktır. Tıbbi atık koşullarına göre biz bunu bertaraf etmemiz gerekir. Ama şimdi herkes bunu kullanmak zorunda. İki, eldivenler. Bu yasal zorunluluk değil ama gördüğüm kadarıyla ameliyathanelerde kullanılan eldivenler olmak üzere insanlar çok çekindikleri ve korktukları için eldivenler kullanıyorlar. Şimdi ne oluyor? Yani bu Covid'in gördüğümüz kadarıyla, doktorlarımızdan dinlediğimiz kadarıyla birçok hasta da ya da hasta olmasa bile taşıyıcı oluyorlar ve belirti vermiyorlar.
Hı hı.
E peki bunlar taktığı zaman takıyorlar, eldivenleri takıyorlar. E şimdi öksürebilir, aksırabilir, her şey olabilir. Bunları attığını düşünün yere. Veya eldivenleri takıyorlar, takıyoruz. Burada poşetler, alışveriş poşetleri, masalar, her şeyle dokunuyoruz. Evraklar, para. Bunları da atıyorsunuz. Şimdi geçenlerde bir haber vardı, benim de çok dikkatimi çekti. İngiliz Kamu Otoritesi sağlıkla alakalı bir açıklama yaptı. O da yetmiş iki saat.
yetmiş iki saat mi?
Yani atıklarda virüsler yetmiş iki saat kalabilir. Şimdi bunu sokağa atarsanız, yere atarsanız birisi basabilir, dokunabilir vesaire. E ne olur? Gerçekten sağlık sistemiyle veya doktorlarımızın büyük çabasıyla iyileşen hastalar otomatik olarak devam eder. Buradan uyarımız şu: lütfen bu atıkları yere atmayın. Ne olacağı belli değil. Birinci uyarımız bu. E, hepimiz için geçerli bu. İkincisi, şimdi bunları başka bir konu daha var. Bunları nereye atacaklar peki? Öyle,
Belediyeler bununla ilgili aslında alan oluşturmaya başladı.
yani aslında başladı da şöyle, tabii ki olması gerekiyor. Bunları sonuç itibariyle çöp kutularına atıyorlar. Önemli bir kısmında. Yani tabii herkes yere atmıyor.
Doğru.
Burada yanlış anlaşılmasın. Çok sorumlu bir kitle ve halkımız olduğu da bu dönemde görüldü. Birçok kurala da uyuyorlar.
Doğru.
Uyan, uymayanlar için söylüyorum. Uyanlar bunu tabii ki atıyorlar çöpe. Haklılar. Yani bu konuda bilgi sahibi olmayabilirler. Ama biraz önce söylediğiniz sistemin devreye girene kadar muhakkak onları poşetin içine koymaları gerekiyor. Poşetin ağzını kapatmaları gerekiyor ve atması gerekiyor. Çünkü yerde bir birisi ayağına basar diyoruz ya. Diyelim onları kurtardık. Peki ama Türkiye'de beş yüz bin adet sokak toplayıcısı var. Atık topluyorlar, çöp topluyorlar, çöp elleşliyorlar. Ve bu insanların da minimum dört kişi sayarsak iki milyonluk bir aile bunlar. Eğer siz bunu yapmaz iseniz bu çocuklarımız, bu gençler, bu insanlar o atıklarla gördüğünüz zaman dokunuyorlar. İçlerinden kağıt, karton vesaire dokunuyorlar. Bu sefer, bu sefer ne olacak?
Ne kadar doğru.
iki milyonluk bir kitleye tekrar bulaştırma durumumuz olabilir. O yüzden lütfen bu poşete koyma işini çok hassasiyetle yapsınlar. Sadece kendimiz için değil, bu önemli. Bir de e, atık sektöründe olan e, insanlar için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim meslektaşlarımız onlar aynı zamanda. Biz bunun tabii sanayi kısmındayız ama onlar da Türkiye'de önemli. Şimdi e, biraz önce dediğiniz konuya gelelim istiyorsanız. Şimdi yeni dönem şu. Evet, ben belediyeleri görüyorum. Önemli. Bir takım çalışmalar yapıyorlar ama acil bir şekilde Özellikle bu maske, eldiven gibi atıklar için ayrı e, ayrıştırma ya da toplama yerleri kurmak zorunda. Ayrı konteynerler yapmak zorunda ya da küçük e, toplama e, yerleri yapmak zorunda ve bunların çok iyi izole edilmesi gerekiyor ve bunların da çok ciddi bir şekilde başka atık araçlarıyla taşınıp bertaraf edilmesi gerekiyor. Bakın iki bin beş iki bin altıdan bir örnek vereyim, aklıma geldi. Şöyle bir e, şey olmuştu. Türkiye'de kaynağında ayrıştırma diye bir pilot e, işlem yapılmıştı. Yani yani şöyle denmişti ki evsel atıklar, insanlar yediği atıklarla, yani yemek atıklarıyla kağıtlarını, plastiklerini evde ayrı e, ayrıştırsınlar.
O ne demek kaynağında ayrıştırma? Tamam. Hı. Biri geri dönüşüm için, biri atık olduğu için ev atıkları.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii daha önceki yılları söylüyorum.
Doğru anlıyorum değil mi?
Sonra ne oldu? Bir site ve bir bölgeye bu çalışma yapıldı. Evet, herkes güzelce ayrıştırdı atıklarını. Ayrı ayrı koydu. Bu atıkları kapısının önüne koydu. Ee, kapısının önünden o apartman görevlisi aldı, hepsini beraber bir karıştırdı. Götürdü, kapıya gelen bir çöp arabasının içine attı, pres yaptı. Şimdi burada da aynı şekilde buna dikkat etmek zorundayız. O atıkların ayrı e, taşınması gerekiyor. Bu çerçevede de belediyeler aslında hızlı hareket etmesi gerekiyor ki yapıyorlar bir şeyler gördüğüm kadarıyla.
Biraz önce bahsettiğiniz Covid on dokuz öncesi ve Covid on dokuz sonrası diyoruz. Siz de söylediniz.
Evet. Evet.
Ee, yeni sektörlerden bahsediyoruz. Covid on dokuz iş hayatında, pazar büyüklüklerinde ne gibi etkiler yaratacak diye soruyoruz. Ee, rekabet şu an anlattığınız üzere anladığım kadarıyla çok büyük değil Türkiye'de.
Evet.
Dünyada büyük ama Türkiye'de değil.
Atık sektörü için, evet.
Evet, atık sektörü için konuşuyorum. Öncelikle Türkiye'de bunun pazar büyüklüğü ne kadar? Covid on dokuzla birlikte pazarda, pazarda değil, siz kendinizden örnek verin. Ne kadarlık bir yatırım yaptınız ya da neleri değiştirmek zorunda kaldınız yapmış olduğunuz e, iş düzeninde ya da neler değişecek Türkiye'de?
Yani aslında bu atık sektörü öyle bir sektör ki, şöyle bir sektör. Yani sizin sadece çok büyük yatırım yapmanızla bir anlam ifade etmiyor. Bu bir aslında bir e, bir entegrasyon. Nereden başlıyor? Belki birazcık uzatacağım ama aile, okul. Buradan bir kere atık bilincini çocuklarımıza vermemiz gerekiyor. İnsanlara vermemiz gerekiyor.
O hayat bilgisi dersi var ya, ilkokulda aldığımız o ders.
Evet, o çok evet, o çok önemli. Şimdi niye Avrupa?
Rıza Bey, devam edeceğiz.
Evet.
Bir reklam aramız var.
Tamam, peki. Tamam, peki.
Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, birazdan karşınızdayız. Başkanı Rıza Erkanlı ile devam ediyoruz Parasal'a. Re-, e, pazar büyüklüğünden bahsediyorduk.
Evet, ben de tam aileden demiştim. Aileyi anlattık. Ondan sonra pazarın daha da büyümesi ve büyüklüğüyle ilgili bilgi vereceğim ama bir de Türkiye'de iki bin beşten sonra Avrupa Birliği'nden ciddi yasal mevzuatlar alındı ve bunlara çok ciddi anlamda uyulmalı ve denetlemelerin sıklıkla arttırılması gerekiyor ki yapılıyor bu dönemde ama daha da arttırılması gerekiyor. Şimdi bu iki şey bu sektörün büyümesini sağlar. O çerçevede Türkiye'ye baktığımız zaman aslında Türkiye seksen küsür milyonluk bir ülke. Yani otuz kırk milyon civarında. Niye otuz kırk milyon diyorum? Çünkü veriler yüzde yüz yeterli değil ama elimizdeki veriler gösteriyor ki otuz kırk milyon ton yılda bir atık üretiyoruz.
Bunların önemli bir kısmı evsel e, nitelikte atık, e, diğer bir kısmı endüstriden çıkan atık ve diğer atıklar diye ayrıştırılıyor. Şimdi ne kadarlık bir pazar diye baktığınız zaman çok büyük bir pazar. Neden çok büyük bir pazar? Eğer bunları ham maddeye dönüştürmek istiyorsanız çok büyük, ciddi yatırımlar yapmanız gerekir. Ki çok önemli. Türkiye ham madde ithalatçısı bir ülke. Türkiye plastik ham madde ithal eder. Türkiye kağıt ithal eder. Ee, ve birçok ham madde ithal eder. Bu ham maddeler atıkta var. Ama bu atıkla ilgili en iyi tesisi kursanız bile bu atıkların kaynağından çok iyi toplanması, kurallara göre o tesise ham madde olarak girmesi gerekiyor. Yani bu altyapıyı da kurmak gerekiyor. Şimdi Türkiye'de en son araştırmalarda minimum bir kırk milyar dolarlık bir yatırım rahatlıkla alabileceği görünüyor. Bu çerçevede baktığınız zaman bu atık sektörü.
Altyapı daha güçlü değil diyorsunuz.
Şöyle gittikçe güçleniyor. iki bin beşten beri güçlendi ama daha da güçlenmesi e, gerekiyor.
Hı hı.
Biz e, kuruluş olarak baktığımız zaman iki bin beşte e, tehlikeli ve tehlikesiz atık ara depolama yatırımı yaptık. Kontamine metal geri kazanım tesis, tesisi yatırımı yaptık. Elektronik atık geri dönüşüm geri kazanım tesisi yaptık. E, çamurdan, yani sanayi çamuru ve atıklarından enerji üreten tesis yatırımları yaptık. E, bununla ilgili nakliye araçları yaptık.
Hem de inşaat içinde olduğunuz için oradan da o zaman size de bir destek de geliyor o zaman.
Ya şöyle tabii biz bunu bunu bir sanayi dalı olarak gördüğümüz için e, yatırımlarımızı yoğunlaştırdık.
Hı hı.
Tabii kolay bir sektör değil. E, yani mücadele etmek ve sabırlı olmak e, gerekiyor bu sektörde. Bu çerçevede aslında hep şununla karşılaşıyoruz. Şimdi tabii Covid on dokuz bizi düşünmeye sevk etti ama yıllardır konuşuyoruz. Türkiye, dünyadaki iklimdeki değişikliği konuşuyoruz.
Evet.
Çevre problemlerini konuşuyoruz. Hep bu konuşmaların sonucunda şu çıkar. Çevre, atık geleceğin sektörü. Bir teknoloji gibi. Çünkü bu da teknoloji de barındırır ama biraz önce söylediğim başka alt dinamik ve önemli konuları var. O çerçevede aslında gittikçe daha büyüyecek ve gelişecek bir sektör olarak Türkiye'de e, görünüyor. Bu Covid on dokuz bunu çok etkiler mi? Ya gördüğümüz yani sosyal medyadaki yaklaşımlar, alınan mailler vesaire, insanların farkındalığı bu konuda gittikçe artıyor herhalde anladığım kadarıyla.
Hem de çok.
Evet.
Ee, dün ve bugün bu programın tanıtımını yaparken gerçekten inanın çok fazla e, konuyla ilgili soru geldi.
Ne güzel aslında sektör için.
Sorulardan biri de aslında cevap verdiniz ama Türkiye'de bunun e, rekabet var mı sektörde? İkinci soru da şuydu. Borsada işlem görecek misiniz?
Şimdi aslında şöyle, Türkiye'de rekabet var mı? Yani belli alanlarda bir miktar var ama mesela örnek vereyim, e, inşaat sektörü kadar, tekstil sektörü kadar, e, turizm sektörü kadar bir rekabet yok elbette. Yani sonuç itibariyle daha niş ve daha yeni gelişen bir pazar açıkçası. Şimdi halka açılma noktası, ben iki bin sekizde bununla ilgili aslında bir niyetim vardı, niyetimiz vardı e, grup olarak. E, dünyaya gittiğimiz zaman, Avrupa'ya vesaire e, ve dünyayı incelediğimiz zaman ben aslında bazen şeye bakıyorum, yani dünyadaki şirket sıralamaları çok hoşuma gider. E, hobi <laughs> olarak da bakarım ve burada atık sektöründeki e, firmaların değerlerinin dünyada nasıl yükseldiğini de izliyorum. Halka açık firmaların.
E, bunu Türkiye'de niye yükseliyor ve çok büyüyorlar?
Yıllar geçtikçe yükseliyor o zaman.
E, Türkiye'de bunu yapalım niyeti olmuştu iki bin sekizde. Sonra şöyle bir karar verdik. Yani biraz daha olayımızı geliştirelim, e, yaparız diye. Yani şöyle hedeflerimiz de var. Ne zaman olur, ne yaparız onu bilmiyorum. Ama Türkiye'de şu anda halka açık bir e, atık firması yok. Neden bunu yapmayalım? Tabii olabilir. Süreç gösterecek.
Şu an izleyicilerimizin çoğu çünkü şunları soruyor. Borsa neden yükseliyor? Borsada şu an nereye yatırım yaparsam kazançlı çıkarım. Bu süreçte nelere dikkat etmeliyim? Yatırım araçlarım nelerdir diyor ve evde kal çağrısının ardından gerçekten ben bunu gözlemledim. İnsanlar daha fazla araştırır oldu. Ee, ve o zaman da araştırınca da daha fazla soru alır oldum. Bizde de zaten T V yüzde de Nazlı'ya sorun diye de bir segment başlattık sabahları.
Ne güzel, ne güzel.
Peki devam edeyim. Ee, biraz önce sektörde sabretmeniz gerektiğinden bahsettiniz.
Doğru.
Ne kadarlık bir zamandan bahsediyorsunuz? Çünkü saydığınız her şey için biraz önce nerelere yatırım yaptığınızı söylediniz. Her bölüm için, her atık segmenti için ayrı ayrı yatırım, ayrı ayrı depolardan bahsettiniz.
Evet.
Ee, her biri için aynı sabırdan mı bahsediyorsunuz yoksa değişiyor mu?
Yani genel anlamıyla aynı sabırdan bahsediyorum ama bazı e, yatırımlar var ki örneğin atıktan enerji üretmek gibi. Yani bu aslında e, enerji için büyük bir kaynak, atık.
Evet.
Fakat atıktan enerji üretmek güneşten veya rüzgardan enerji üretmek kadar kolay olamıyor biliyor. Çünkü e, burada çok iyi yetişmiş bir e, personel e, ihtiyacınız var. Yani bu atıkların ayrıştırılması, birleştirilmesi, e, kimyasal analizlerin yapılması, ona göre üretime girmesi gibi. Bu çerçevede gerçekten insan kaynağınızı da geliştirmek için bu sektörde sabra ihtiyacınız var.
Hı hı.
E, ve en önemlilerinden bir tanesi şu. Bunun regülasyonlar, yasal mevzuatlar, teşvikler çerçevesinde yani devletlerin bunu öncelik e, açıkçası yapması gerekiyor. Bu e, sektörlere teşvik vermesi gerekiyor. Ki Avrupa'ya baktığınız zaman, gelişmiş ülkelere baktığınız zaman atığa büyük teşvik var. Çünkü atık sadece kar olarak görülmüyor o tarafta. Yani eğer siz bir sana, bununla ilgili bir tesis, tabii hem şimdi bir stratejik bir konu.
Ham madde dediniz. Ne kadar önemli. Evet.
Yani hem yani sonuç itibariyle ham maddenizi buradan elde edebilirsiniz, enerjinizi elde edebilirsiniz ama biraz önce söylediğim gibi işte bugün yaşıyoruz. Yani sağlıktan öte bir şey var mı? Yani gerisi teferruat.
Hayır yok.
Şimdi eğer siz atıkları dediğimiz yöntemlerle yönetmezseniz, e şimdi ben bazen şunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Tabii bu çok detaylı bir veri eldesi olduğu için söylemiyorum ben ama aldığım informasyon ve bilgilerden şunu görüyoruz. bin dokuz yüz seksenden bugüne sanayileşme ve kanserleşme sürecini bir paralel ortaya koyalım.
Hı hı.
Orada bir paralellik bulabilirsiniz. Neden? O yıllardan itibaren yani ağır metaller, atıklar, bertaraf tesisi yok ise nereye gidecek?
Bunlar gömülecek, atılacak vesaire. Buradaki ağır metaller nereye gidecek? Bunun birçok resmi de yani örneği de var. Atarsanız toprağa ağır metali, o e, şeyler, otlar, ağır metalde, e, otlar ağır metalleri alıyorlar. Orada bir inek otladığı zaman yiyor, sütüne geçiyor. Yani bu ağır metaller bu çerçevede önemli.
Evet.
O yüzden lütfen sadece tabii atığı sanayi olarak, sektör olarak görelim ama bir de ötesini düşünelim. Şimdi biraz önce de söyledik. Tıbbi atık da bununla alakalı bir şey. Şimdi burada sadece tıbbi atığı yatırım yapıp kazanmanın dışında çok gelişmiş bir sistem kurmamız bizim e, sağlığımızı koruyan bir şey açıkçası.
Kesinlikle. Ne kadar doğru.
Evet.
Ee, süremiz de azaldı ama şunu da sizin görüşünüzü merak ediyorum. Son iki haftadır e, petrol fiyatlarındaki düşüşü, daha doğrusu çöküşü konuşuyoruz. E, bu, biraz önce siz de söylediniz, atıktan enerji üretmek çok zor ama yapılmayacak bir şey değil, imkansız bir şey değil ve yapılıyor da.
Ki yapılıyor, yapılıyor tabii ki, tabii ki yapılıyor.
E, petrol değerini kaybetti. Bir haftada yüzde seksen değerinde bir kayıp oldu. Petrol acaba yerini, değerini bu atıklarla değiştirebilir mi?
Vallahi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bugün için söylemeyeyim belki ama yani insan ömrü veya devletler ve insanlık için söyleyeyim. Yani petrolün sonu yok ki. Ya petrol bitecek.
Evet.
Yani bu otuz yıl sonra bitecek, elli yıl sonra bitecek. Ama bitecek. Hem kaynak sınırlı hem teknoloji gelişiyor. Şimdi bu çerçevede bu tip talepler azaldığı zaman şu anda net zaten yani dünya ekonomisi durdu. Doğal olarak aşağı doğru düştü. Bu dalgalanacak elbet. Yani yukarı çıkacak, aşağı gelecek, yukarı çıkacak, aşağı gelecek. Ama uzun vadeli bir e, grafik diye baktığımız zaman otuz yıllık, kırk yıllık bunun sonuçta aşağı doğru gideceğini göreceksiniz ki bakın Suudi Arabistan'da bile şu anda alttan alttan güneş enerjisine ve yenilenebilir enerjiye büyük yatırımlar yapıyorlar.
Sürdürülebilir değil fakat bu öyle diyorsun. Hı hı.
Görüyorlar petrol sonuçta bir yerde bitecek. Atık da ona alternatiflerin en önemlilerinden bir tanesi. Öyle söyleyeyim.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok bilgi dolu oldu. İzleyicilerden de çok e, şey geliyor, yorum geliyor yayınla ilgili.
Çok sağ olun.
Rıza Bey'e her zaman ulaşabilirsiniz.
Sağ olun.
E, ben de destek olurum. Twitter hesabımdan bana da yazabilirsiniz. Sevgili seyirciler, sırada şirket haberlerimiz var. Yarın görüşmek üzere.